Video.
CapsGaming TR'de herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hasan.
Ben Emre.
Hunger Games videoları çekiyoruz.
İnşallah. <laughs> Kaçıncı döneme? Dördüncü döneme. 5, 4, 3, 2, 1. Haydi bakalım. Iron kılıç, Iron kılıç. Iron kılıç, gold, altın ayakkabı.
İyi. Ben de pantolon buldum.
Neredesin Hasan? Heh, tamam ben seni takip ediyorum.
Ha, gördüm.
Ya da gel buradan çıkalım.
Buradan, burası boş. Buradan çıkılıyor.
O adam hangi evdeydi? O adam evden item aldı bayağı. Şu an en güçlü biziz. Aa, bot. Grass Peront. Gel adamları da alacağım ben. Artık korkmuyorum. Elimde Iron kılıcım var.
Korkmuyoruz.
Evet.
Ben niye yavaşladım? Tamam o zaman.
İçeride zombiler var.
Şurada yukarıda elmas kılıçlı adam var diyecektim de. Bu serverda elmas yoktu. <laughs> Ya orada adam kaçtı ya kılıçla. Bu ne?
O 6 tane zombi çıktı.
Bir de örümcek var.
Lan spider var.
<laughs> Ben aşağı kata bakıyorum.
Buranın üst katında chest var.
Creeper kardeş var. Bir zombi kardeş var.
Selam söyle ikisine de. Hiçbir yerde chest yok. <laughs> Boşu boşuna girdik buraya.
Sanırım biraz öyle oldu. Aa şey var bak.
Devil.
Enç. Enç basayım istiyorsan yani bir levelim var. At.
Bassana belki güzel bir şey çıkar. Olmadı adamları korkuturuz.
Ha, ençti bu falan. Devam. Yani 3 kere bakalım. O iki tane özellik geldi. Aa. Okumaya üşendim.
Of. Oha. Fırlatma çıktı.
Yani ben basarsam öyle olur.
Ben basarsam ganimet çıkar. Fakirlik.
Hadi in.
Ya yine zombi var. Ve ben niye zıplayamıyorum?
Yemek var istiyorsan.
Hayır hayır. Açlığım full.
Ay ok attı arkadan ya. Yalnız öyle bir lag oldu. Elimdeki elma gitti. <laughs>
Lag geçmedi ben.
Aha. Bir tane kılıç buldum.
Tahta mı?
Evet.
Ben niye zıplayamıyorum?
Bilmem. Neredesin?
Ben şu an zıplıyor gözüküyor muyum?
Seni göremiyorum.
Ben şu an zıplayamıyorum.
Sen neredesin?
Bir dakika. Beni bir korusana 2 dakika.
<laughs> Neredesin?
Aşağıdayım bak. Aha isim var. Ha tamam sen misin, gel gel.
Evin içinde misin sen hala?
Chest aldığın yere gel.
Chest'i aldım yere.
Evet tepeye gel. 2 dakika korusana be.
Şu an heh tamam.
2 dakika koru benim. Zıplama space evet. Şu an her tuşum çalışıyor ama space'im çalışmıyor nedense. Tamam. Bir de böyle deniyorum.
Zıpladı.
Oho.
Ama havada kaldım.
Heh.
Ha indi. Tam
Oy. Benim bu lag problemlerimi çözmem lazım.
uçuyorsun. Al kılıcını.
Ben zıplayamayacağım galiba artık.
Ne oldu? Ayaklarım falan mı kırıldı?
Hayır hayır. Kılıcım versene. 4 kişi kaldık.
Al senin kılıcın.
Hadi.
Şurada sandık gördüm.
4 kişiyiz.
Ne yapalım?
Bilmiyorum.
Bu map'i hiç bilmiyorum ben. Hadi.
Aha biri vurdu. Aha ortada adam var.
Hadi dalalım.
Hadi. Korkmayacağız. Tabii merdivenlerden çıkabilsem önce.
Aa.
Yıldırım adama mı çarptı bize mi?
Ben hiç bilmiyorum. Yıldırımı görmedim. Sadece sesini duydum.
Kasıyor. Havada uçuyorum şu an.
Sanırım bize çarptı.
Ya da Minecraft'ta zıplayamamak çok kötü bir şeymiş, bunu anladım.
Şu evde.
İsim görüyorum ve kayboluyor. Aha tamam tamam gel gel.
Herobrine.
Bu tarafta adam.
Herobrine.
Allah korusun. <laughs>
Onun modunu çekelim mi?
Ya o bir kere zıplamak için bu kadar uğraşıyorum.
Aa, iskelet gördüm sanki. <laughs> Ne mi zıplayamıyorsun?
Uçuyorum, <laughs> farkında değil misin?
Hayır, kaldın orada.
Geçen yine Minecraft oynuyorum. Heh. Sonunda 2 dakika koru beni.
Adam var, adam var, adam var.
Oh be. Ege, Ege diyor.
Adam var.
Hasan neredesin?
Adamın peşindeyim.
Neredesin Hasan? Korkuyorum. Beni yalnız bırak.
Adam altın elmayla dalıyor bana. Yardım et.
Neredesin?
Adam peşindeyim. Ana altın elma attı bana. Ve aldım adamı.
İki kişi kaldık.
Emin misin?
Hasan. Bak.
Az önce de öyle dedin.
There are <laughs> two players remaining. İnanmıyorsan alta bak.
<laughs> Tamam.
Ortaya gel.
Kabul.
Niye böyle? Aha. Sen misin o?
Ama sayılmaz.
<laughs> Benim zırhım yok.
<laughs>
Bana ne? Bana zırh ver.
Senin elinde kılıca bak bir.
<laughs> Hayır. Ben vurduğum zaman adamları fırlatıyorum. O yüzden bana dalmam zor.
Zombileri alsam bir.
Bir dakika.
Biliyorum. Burada.
Açlığım var.
Al elma atabilirim. Aa, Skype'tan mesaj geldi. Hayret. Lütfen ortayı bulamıyorum.
Kimmiş?
Orada ev gördüm. Eve gidip chest bakacağım. Belki bir tane iron kılıcım çıkar.
Şu an hiçbir şeyimi kontrol edebiliyorum. Edemiyorum. Sadece gidiyor adamım.
Neden öyle oluyor sende?
Bilmiyorum. Acayip bir sorun. Ortaya gelsene.
Bir chest gördüm sanki.
Minecraft'ın benim saçma bir özelliği. Aa, Creeper.
Bir daha chest. Ana ne oldu?
Lan!
Ha öldün. Ben kazandım.
<laughs> Sonuç olarak bir video çıktı.
<laughs>
<laughs>
Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.